Dostlar herkese selam, ben Görkem, kanalıma ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ulan dedim ki ne içerik çeksem ne çeksem ne çeksem, bir baktım Konami yeni etkinlik getirmiş. Ulan yeni etkinlikte de dört tane kaleci var. Bir tanesini seçmeden alabiliyoruz. Yüksek seviye yüz bir, yüz iki falan oluyor galiba. Kaleciler de fena değil bu arada bak. Şimdi günlük giriş ödülü olarak ne verdi lan bize? Tamam. Oo. Ne lan bu? Açmak falan veriyor mu acaba? Keşke verse. Declan Rice, Rafael Leao, Dan Burn. Bu elemanın boyu bayağı uzun ya. Sağ bek, sol bek. Ama bu ne lan, yok edici. Niye yok edici gelmiş? iki metre boyu var adamın. iki metre bir santim. Ya şunu alsan dengesi elli bir anasını satayım. Neyse. İyi kart bu arada ha. Şeyi vardı bende. Ee, haftanın oyuncularından çıkmıştı Potvi. Hmm, ulan var ya Konami beni yine yalnız bırakmadı, helal olsun. Helal olsun. Bu arada gol oldu da şey oldu. Ee, yüzde elli artmış galiba. Kaçırdığımızda dört gidiyordu, artık altı gidiyor. Attığımızda altı gidiyordu, artık dokuz gidecek. Bu lavuk sola atladıydı. Aynen. Sağa vurayım ben de. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Harbiden dokuz gitti ha. Gol oldu ya, oyuncu eklenmemiş. Geçen hafta yine bir söylemde bulundu. İşte bazı haber siteleri falan. eFootball'la ilgili bu arada. Ee, işte kaleci Casillas'ın Porto hali falan tek gelecek gol oldu ya. Bu hafta gelecek. İşte Roberto Carlos'un Fenerbahçe hali falan. Ee, yine herhalde gelmemiş. Baktım ben mobilden. P C'ye de geleceğini zannetmiyorum. P C mobil kafa kafaya gittiği için pek şey yok. Brezilya Ligi falan gelmiş. Ee, yüz oyuncu. Diego, aa, Thiago Silva. yüz birlik kartı gelmiş. Bu ama herhalde şeyde yüz bir oluyordur ya. Brezilyalı oyuncularda. Eee, ev, ev, ev yapalım. Şimdi başka Endonezya kartı falan. Ha, buradan mı açma hakkı verdi? Aa, Cristiano Ronaldo. Var zaten, almayacağım ama. Ya şu adamın bir pre- prime halini getirin lan bırakayım ya.
Bu arkadaşın prime halini getirseler var ya. Zengin olacaklar amına koyayım. Onu bile yapmıyorlar. Cole Palmer'ım var. Bukayo Saka. Sakam yok. Evet. Ne, ne yapıyormuş Saka mesela? Özelliği ne? Verimli kanat. Bir sürü verimli kanatım var. Aa, bek de o. Sol bek de oynayabiliyormuş. Yok edici. Herhalde biz buradan bir Cristiano şey yapalım ya. Gerek yok anasını satayım. Bildiğimiz yoldan şaşmaya. Kardeşim bu Drogba kime çıkıyor? Geçen mobile verdi. Abi Allah belanı vermesin. Kar- Kardeş bu Drogba kime çıkıyor ya? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Götüne sok. Aha. Livakovic gelmiş. Livakovic bu arada Fener'den ayrılıyor biliyorsunuz. Ee, muhtemelen ben Livakovic alırım. Kardeşim Windows Shift S yapıyorum. Ekran görüntüsü almak istiyorum. Vermiyorsun. Ayıp değil mi? Neyse. Bu kim lan? Paez. Galiba oyuncular yüz iki oluyor. Default hallerinde tek güçlendirici halleri yüz bir. Dominik Livakovic'in Fenerbahçe hali. Ben bunu alayım. Bir de yeni bir özellikle geliyorlar. Ha, özellik goalkeeping, directing, defans diyor. Defansa yön veriyor diyor arkadaş. Şimdi defansa nasıl bir etkisi olacak acaba bu kartların? Onu da bilmiyorum. Ee, Livakovic bir seksen yedi. Ee, ücretsiz alıyoruz tabii ki de. Haberiniz olsun. Mantıklı seçmeniz gerekiyor. Ki acaba bu arkadaş bir seksen beş Pickford gerek yok la bu. bir seksen altı Diogo Costa. En uzun herhalde Livakovic'la bir doksan bir. Paes. En uzun Paes şu an. Livakovic de bir seksen yedi ama Livakovic'i alacağım ben biliyorsun. Fenerliyim zaten. Ee, bu yaz ayında da Fenerbahçe'den ayrılmasını bekliyoruz. En azından çok iyi kaleciydi. Ciddi anlamda söyleyeyim. Çok iyi kaleciydi. Götümüzü bazı yerlerde çok iyi kurtardı Livakovic. Ee, ama maalesef işte yani bilmiyorum. Ya bir türlü olamadık. Bu adamla biz şampiyonluk yaşayamadık. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, canı sağ olsun reisin.
Dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesi diyemeyeceğim ama hani yeni jenerasyonda bir yeri var bu arkadaşın, Livakovic'in. Ee, peki bu kartı almak için ne yapıyoruz? Bedava almak için ne yapıyoruz? Hemen onu da göstereyim. Görevlere geldiğimiz sırada arkadaşlar. Etkinlik bu arada iki hafta sürecek. Oyuna giriş diyor. Bir günlük girişi alalım. Şimdi diyor ki yakın, çok yakında mı diyor. Okey, tamam. Yapay zeka maçlarından dokuz tane yapay zeka maçı kazanmamız gerekiyor. Bunu da göstereceğim şimdi. Uzatmaya gerek yok. Ee, tur etkinliği maçlarında gol yemeyin. İki maçta gol yemeyin diyor. Tamam, okey. Süperstar mı? Ne işi süperstar diyorum. En düşüğe çek on tane at yeme alanında top çevir defansta iki tane maç. Adam sana maç kazan da demiyor he. Gol yeme diyor. üç maç P V P'den galip gelin diyor. Hedefleri. Hah bak, goalkeeping diyor. Seçmeli. Ee, bunu almak için on tane hedef tamamlamamız gerekiyor. Bir sayalım bakalım ne oluyor. Hedefleri tamamlayın. Arkadaşlar buradan dokuz tane, üç tanesini buradan tamamlıyoruz. Bir tanesini buradan dört. üç tanesini buradan yedi tanesini tamamlıyor oraya. Ee, on beş diyor bura. Bura yirmi iki diyor. Bura altı diyor. dokuz diyor. yedi diyor. Tamam. sekiz tanesi şey yapabiliyoruz. Okey. sekiz tanesini şey yapabiliyoruz. Bir maç gol yemeden bitirecek. Ne diyor lan bu? Bir maçı gol yem. Bu hafta alabiliyoruz galiba. Bu hafta galiba alabiliyoruz kartı. Ee, sanırsam evet, bu hafta alabiliyoruz. Aynen. Ee, bekletmeyecek gibime geliyor. Şu ikisi bu hafta alabiliyoruz aynen. Bak yanlış hesaplamadıysam bir daha hesaplayalım. Bir kafamızda otursun. üç maç galip geliyoruz. üç buradan ga- garanti. üç tane buradan garanti. Ee, bir tane buradan garanti dört. üç buradan yedi. Ee, geç bunu. Bunu da geç. altı burada, altı dokuz denk gelmez. sekiz burada. Tamam mı? Tamamladık. sekizi de burada tamamladık. Bir maçı gol yemeden bitir diyor. dört dokuz diyor. Buradan aldık. Ee, üç tane hedef dokuz on. Tamam, bitti. Bu hafta alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, Konami bu hafta da bizi yalnız bırakmadı. Bedava Livakovic'imiz hayırlı olsun. Ben e, yine hangisini almanız gerektiğini bir analiz videosu şeklinde çekeceğim dostlar. E, bu videodan bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Konami beni yine içeriksiz bırakmadığın için sana teşekkür ediyorum. E, oyundaki momentuma gelince senin ben gelmişini geçmişini diyorum ve videoyu bitiriyorum. Abone olup videoda like atmayı unutmazsan sevinirim dostum. Kendine iyi bak, hoşça kal, bay bay.